Gülfem.
Hünkârımızın yanına gittim ancak meşgullerdi. Ben de ağalara sordum. Hatice Sultanımız bir gelip gitmiş. Sonra hiç görmemişler. Cariyesi de yok.
Hünkârımız bir yere yollasa haberimiz olurdu, öyle değil mi?
Öyle de.
Mercan Ağa.
Sultanım, aramadık yer bırakmadık. Lakin Hatice Sultanımız hiçbir yerde yok.
Afife Hatun nerede peki? Niye hala burada değil?
Afife Hatun saraydan ayrılmış sultanım.
Nasıl ayrılmış? Nereye gitmiş?
Hürrem Sultanımız kendisine büyü.